On üç dün yaptığımız.
O iyi numunelerden en son.
Açalım şey.
Şey mi bu, kırlangıç mı?
Şundan şöyle gösteririz.
Kapaklara değil. Sandıklara.
Röportaj yaparken koyarız onu.
Ee, bunu şeye takar mısın?
Ha bak burada bunu diyor.
Makineye.
Ne mi asacaksın İsmail? Ciddi mi diyorsun ha? Oğlum tije mice takılır, manyak mısın ya?
Bu tarafa ya.
Ya oğlum düşersin altına altına, bırak asma ya. Yok yok buraya abicim buraya.
Yok, şuraya şuraya şuraya. Aynen.
Ya oraya ben al.
Orayı almayacaklar herhalde.
Hani tam fay hattının geçtiği bölgeyi tercih ettik. Şu an üzerinde bulunduğumuz bölge sıvılaşma riskinin yüksek olduğu bir alan ve ciddi anlamda yeraltı suyu var akış halinde. Yani en zor diyeceğimiz arazilerden bir tanesi. Ee, biz bu malzemeyi en zor arazide deneyerek buradaki etkinliğini en zordan başlayarak görmek istedik. Ee, burada hani sıvılaşabilir zeminleri ne yönde ortadan kaldırabiliriz diye farklı çalışmalar yürüttük ve çalışmaların sonuna yaklaştık. Burada da oldukça başarılı sonuçlar elde ettik. Zaten e, aldığımız karıt numunelerinde de e, bu geliştirdiğimiz malzemelerin, bor katkılı malzemelerin zemin içindeki boşluklara yerleştiğini ve e, dayanımlarını arttırdığını görmekteyiz. Bursa'da ürün geliştirildiği için Bursa ilk öncelik alanlarımız olacak, öncelik bölgemiz olacak. İkinci de deprem bölgesinde bunu yaygın bir şekilde kullanmayı planlıyoruz. Ee, yaklaşık bir aylık çalışmamız kaldı. Çalışmayı tamamladıktan sonra da gerekli olan raporları yayınlayacağız. Şimdi üzerimizde bulunduğumuz arazi hemen sahil kenarına oldukça yakın. Yakından da zaten fay hattı geçmekte. E, zemini araştırdığımızda oldukça kötü bir zemin. Aslında biz bir deprem olması durumunda burada yüksek yıkım oranları bekliyoruz. Yani yüksek hasar oranı oluşmasını bekliyoruz. E, ciddi yani kum tabir ettiğimiz birimler var. üç metreden sonra on metreye kadar kum birimler geliyor. Ve sıvılaşma riski oldukça yüksek birimler. Buradaki hedefimiz şu, o bir kum birimlere müdahalede bulunarak o kum birimlerin sıvılaşma riskini ortadan kaldırarak e, binaların deprem anında hasar görmesini azaltmak. Bunu nasıl sağlayacağız? İşte zemin içindeki boşlukları bu malzemeleri yerleştireceğiz. Malzemeler zamanla katılaşacak, e, jelleşecek ve ne yapacak? Boşlukları doldurduğu için o sıvılaşma dediğimiz olayı ortadan kaldıracak. Özellikle Hatay bölgesinde de çok ciddi sıvılaşma nedeniyle bina hasarları meydana geldi. Biz hani olası bir İstanbul depremini simüle ederek bu bölgelerde, özellikle İstanbul, Kocaeli, Bursa gibi yerlerde sıvılaşabilir bölgelerin bulunduğunu biliyoruz ve buralarda ciddi hasarların oluşmasını bekliyoruz. Geliştirdiğimiz bu malzeme ile zemin içindeki boşluklara bu malzemeyi enjekte ederek bu sıvılaşma olayını ortadan kaldıracağız. Diğer tekniklerde genellikle çimento kökenli malzemeler kullanılıyor. Bunların da priz süreleri yirmi dört ile kırk sekiz saat. Özellikle yeraltı suyunun bulunduğu ve akış halinde olduğu yerlerde Bu malzemeler zamanla dayanımını kaybediyor ya da katılaşmayabiliyor. Bu gibi dezavantajları var. Bu malzemenin süresini kendimiz ayarlayabiliyoruz. İşte beş dakikada ayarlayabiliyorsunuz, yirmi dakikada, üç saatte, beş saatte. Bu en büyük avantaj. Yani yeraltı suyundan bulunan bir yerde boşlukları hemen enjekte ederken malzeme katılaşıyor. Katılaştığı için de hemen çok hızlı bir şekilde dayanım kazanıyor ve çok hızlı bir şekilde bu sıvılaşma dediğimiz mekanizmayı ortadan kaldırıyor. İkinci en büyük avantajı mevcut binalarda uygulanabilecek olması. Normalde mevcut bir binanın içine girip e, zemini güçlü, yani iyileştirmeniz mümkün değil. Şimdi baktığımızda da çoğu bölgede aslında çoğu yapımız sıvılaşabilir alanların üzerine oturuyor. Burada da binanın içinden küçük delikler açarak temellerden, temeldeki demirlere zarar vermeden buradan çok rahat müdahalelerde bulunabileceğiz. Az katlı binalarda vatandaşların en büyük sorunu maliyet. Hani sıvılaşabilir ya da yumuşak dediğimiz bölgelerde oturan binalar var. Buralarda e, vatandaş hani ev maliyetini aşıyor yapacağı iyileştirme. Bunu da ödemek istemiyor. Biz hani ekonomik çözüm üreterek e, hem bu sıvılaşma etkisini ortadan kaldırmak hem de güvenli yapılaşlar, yapılaşmalar için e, bir yol haritası çizmek istiyoruz. Yaptığımız ön çalışmalarda da hani biraz daha ekonomik olacağını gösteriyor diğer tekniklere göre. İkinci en önemli avantajı da çevre dostu olması. Normalde zaten doğal minerallerden, bor katkısından elde ediliyor. Yani bir seleksiyon durumu söz konusu. Aldığımız şeyi toprağa, zemine geri veriyoruz. Diğer çimento bazlı malzemelerde ister istemez çimento işte yeraltı suyuna karışabiliyor. Özellikle tarımsal alanlarda ya da şeylerde insan sağlığı açısından problemler oluşturabiliyor. Çevre dostu olması da yine en büyük avantajlarından bir tanesi. Ürünün geliştirilmesini Bursa Teknik Üniversitesi Geoteknik Laboratuvarı, İnşaat Mühendisliği Bölümünün Geoteknik Laboratuvarlarında yapılan çalışmalarla geliştirdi. Sayısız denemeler yaptık orada. Yaklaşık oradaki deneylerde işte altı yedi yılımızı buldu. Toplam on beş yıllık bir çalışmanın ürünü bu hale gelmesinde ama altı yedi yıllık bir sürede Bursa Teknik Üniversitesi'nde yaptığımız çalışmalarda artık son uygulama aşamalarına geçildi. Özellikle Japonya ve Amerika'dan ürünün kullanılabilirliği ile ilgili detaylı bilgiler istiyorlar bizden. Şu an onlarla da yazılım aşamasındayız. Hani ilerleyen dönemlerde de ürünün yurt dışında da kullanımı ile ilgili çalışmaları başlatacağız. Malzeme ile ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Çok rahat bir şekilde uygulanabiliriz ama şu an kontrolünü biz kendi üniversite olarak kendimiz tutmak istiyoruz. Çünkü hani uygulama esnasında böyle art niyetli ya da farklı durumlar gelişebilir. Çünkü hassas bir malzeme. Yani oranlarının teknik ve işi bilen personeller tarafından hazırlanması ve kontrolünün yapılması gerekiyor. İlk aşamada üniversiteyle devam edeceğiz. İlerleyen aşamalarda da profesyonel ekipler kurup ürünün daha fazla yaygınlaşmasını sağlayacağız. Ama zaten tamamen yerli ve milli malzemelerden geliştirildiği için hiçbir malzeme ile ilgili sıkıntımız yok. Çok rahat bir şekilde, yaygın bir şekilde kullanabiliriz malzemeyi.
Japonya'da uygulanan bir teknik. Yani Japonya'da kimyasal enjeksiyon malzemeleri olarak yaygın bir şekilde kullanılıyor. Biz ne yaptık? Oradaki tekniği alarak kendi yerli malzemelerimize modifiye ederek uygulamaya başladık. Yani modifiye ederek bunu birebir etkili bir şekilde uygulandık. Hani biz aslında yeni bir teknik geliştirmedik, biz yeni bir malzeme geliştirerek bunu tatbik etmeye çalıştık. Burada da hedefimiz tamamen bu zemindeki sıvılaşma problemini kaldırmak. Tabii bunun dışında sadece bu malzeme değil, çok sayıda, yani yüzlerce malzeme denememiz var. Bu sahada da zaten çok farklı malzemeler deniyoruz. İşte farklı ekipmanlarla deniyoruz. İşte enjeksiyon ekipmanıyla, jet grout ekipmanı, deep soil mixing ekipmanı, farklı teknikleri de kullanarak hangi şekilde teknikle daha etkili bir şekilde uygulayabiliriz, bunu da deniyoruz. üç metre ile on metre arasında çıkan kum birim. Normal deniz kumu diye tabir ettiğimiz birim. Aynen içindeki boşluklara malzemeyi yerleştiriyoruz ve şurada gördüğünüz katı kütle halini alıyor.
Abi bir yayına gireceğim. Bir yarım saat sonra seni arayayım ben. Dörde doğru arayayım. Tamam. Türkiye Maraş merkezli büyük depremlerin etkisi kıvamı geliştirdiniz.
Biraz daha yumuşak. Bunları deneye deneye biz. Şey, aynen.
Taş, beton gibi. Ha?
Tabii.
E, enjeksiyon malzemesi. Son.
Enjeksiyon malzemesi bu. Enjekte edilmiş hali bunlar.
Evet.
Bunu alabilirsiniz.
Bunlar yarı mamul, bu mamul mü oluyor? Öyle mi oluyor?
Ya bunlar ee, bina...
Ham madde. Anladım. O zaman şunu alsak olur, olur mu?
Siz bilirsiniz. Yani e, siyah olanı alırsanız o İskenderun'dan gelen, sizin için belki medyatik olduğu için daha iyi olur. Yani depremle. E, size ben bor takıyorum burada.
Tamam, iyi olur hocam. Türkiye'nin geleceği olan bor.